Merhaba arkadaşlar. on sekiz Şubat iki bin yirmi bir Perşembe İzmir altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ve ikinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu üç iki, yedili plasenin birinci ayağı iki üç. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak üç, on iki, bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı numarayı ilave edebilir. İkinci ayak beş, bir, iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı numarayı ilave edebilir. Üçüncü ayak beş, iki, bir, üç yazarak burayı kapatmış oluyoruz. Dördüncü ayak bir numara koca olan Halis Karataş'la tek olur. Dördüncü ayakta bir numara tekimizdir. Bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz beş numarayla alabilirsiniz. Beşinci ayak iki, bir, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on bir ile sekizi ilave edebilir. Son ayak yedi, bir, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on beş, on üç ve hatta sekiz ile dokuzu da ilave edebilir son ayağa. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak üç, on iki, bir. İkinci ayak beş, bir, iki. Üçüncü ayak beş, iki, bir, üç. Dördüncü ayak bir tek. Beşinci ayak iki, bir, dört. Son ayak yedi, bir, dört şeklindedir. Ekonomik oyunumuz da bu şekildedir. İzmir tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.